Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sonunda beklediğimiz denememiz çıktı. 5 zoom 5 bumerang denememiz tam koparılabilir formatta ve ÖSYM sınav sistemine uygun kazanımları tek tek yazdığımız soruların zorluk derecelerini de yanına eklediğimiz. Yani bir olasılık sorunu yapamadığın zaman 10 üzerinden 3'lük soruyu mu yapamadın, 10 üzerinden 7'lik soruyu mu, bunu da göreceksin. Yaklaştıralım şöyle biraz daha ekranı ve soruları net bir şekilde arkadaşlara tek tek gösterelim. Arkadaşlar soruların her birinde vektörel çizimlere ve ÖSYM'nin sınav sistemindeki yeni sorabileceği soru tarzlarına uygun şekilde yapmaya çalıştık. Çünkü sınav 165 dakikaya çıkarıldığında 5 zoom, yani geçmişte yapılan sınav senaryolarını görmeniz gerektiği gibi, bakın zoomlar bittikten sonra size göstereceğim 5 bumerangı da incelemiş olacaksınız. Burada da bilhassa artık 2022 itibariyle sorulabilecek sınav sorularını sizlere göstermek istiyoruz. Siparişlerinizi şehirkitapçısı.com'dan yapabilirsiniz. Tüm çözümler Eyüp Bey Hoca'nın YouTube kanalında olacak. Arkadaşlar görüyorsunuz, tüm soruları size göstermeye çalışıyorum. Durdurarak siz de inceleyebilirsiniz. Özellikle şekil sayılarından kelime sayısına, anlaşılabilirliğine kadar hem redaktör uzmanlarımız, hem tahsihçilerimiz, hem Eyüp hocamız, hem yazar kadromuz tek tek soruları inceledi ve sınavda size nasıl senaryolar yaşatılabilir bunları göstermeye çalıştık. Özellikle söylüyorum, bazı geometri soruları dünya standartları seviyesinde, hani biz bunları İngilizceye de çeviriyoruz. Tüm dünyanın dört bir tarafındaki insanlar da bu soruları beğeniyor. İşte soruların tamamını özellikle son 5 denemeyi böyle tek tek çözmenizi, hatta son 5 denemede böyle 80 dakika 70 dakika tutabileceğinizi söylemek istiyorum. Mesela şu soru sınavda sorulsa hiçbiriniz garipsemezsiniz. Buna emin olun arkadaşlar. İşte bu şekilde onlu bir deneme cevap anahtarı burada. Çok yakında soru bankalarımız sizlerle, fasiküllerimiz zaten çıkmıştı. 5 zoom 5 bumerang hem geçmiş hem gelecek sınav provalarını sizlere yaşatacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu denemeler size çok şey katacak. Bundan hiç şüphemiz yok. Kendinize çok iyi bakın. Çekiliş sonuçlarını da açıklamalar kısmından takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.